Van Gölü'ne özgü endemik bir balık türü olan inci kefal balığının nesli tehlike altında. Dereler üzerinde kurulan barajlar ve devlet su işlerinin uyguladığı sulama kanalları nedeniyle balığın üremek için yumurtalarını bıraktığı akarsu kaynakları kuruyor. Hal böyle olunca üreme yolculuğundaki balıklar hedeflerine ulaşamadan ölüyor. Geçen yıllarda su yüzeyini kaplayan ve engellerden uçarak görsel şölen sunan inci kefal balığının sayısında bu yıl ciddi bir düşüş var. Deliçay, Zilan Çayı ve Bendimay sazlıkları inci kefal balığının ürediği merkezi noktalardan sadece bazıları. Ancak kaynaklar üzerindeki barajların suyu tutması üzerine balıklar bu yıl olması gerektiği gibi göçemedi. Van Çevder Başkanı Ali Kalçık, balığın üremesi önündeki en büyük engelin barajlar olduğunu ifade ediyor.
Akarsuların gelip üreme geçiyor. Lavrasını, yumurtasını bırakıyor. İşte mesela ilkbaharda hemen hemen Nisan'ın başlarında, ortalarında balığın çıktığını gördük ama dönüşü olmayacağını demiştik. Böyle daha yıllarda beri bu tehlikede bahsediyoruz. Diyoruz ki bu canlı balığı, bu balığımızın, bu bize ait, bu havzaya ait doğanın bize bahşettiği bu olağanüstü güzelliklere sahip çıkmamız gerekir. Sadece avlanmasını yasaklayarak bu olmuyor. Avlanması yasaklanması gerekir. Çok doğru. Bir de bundan daha önemli, buradaki bütün su kaynakları katlederek, HES'leştirerek ve da hendekler yapılarak suyu tüketme noktasına geldiler. Çok somut bir örnek vereyim. Zilan çayını besleyen en büyük kaynak Morgedik Barajı'dır. Morgedik Barajı'nda bir tane HES olmasından kaynaklı kışın 50 milyon metreküpe yakın sadece o bir kapitalist para kazansın diye oraya su verdiler. Bugün Zilan'da su yok. Deli Çay'da su yok. Bendimahay'da su yok. En büyük kolu bu. Burada olmadığına göre hiçbir yerde olmayacaktır ve bu balığın üremesi, neslinin devam etmesi ciddi tehlikededir. Bir de devlet su işleri özellikle bu aylarda sulama amaçlı kullandığı için, ticari amaçlı kullandığı için suyu sattığından kaynaklı su yeterince canlıların yararlanabilecek kadar oranda, miktarda, devide olmadığı için bu bir vahşettir, bir ilkelliktir, milyarlarca canlının yok olmasıdır. Bu hem turizm kaynağıdır, hem istihdam kaynağıdır, hem üretim kaynağıdır. Maalesef böyle bu değerlerimize sahip olmadığımızdan dolayı doğa...
Van Gölü çevresinde yaklaşık 35 yıldır doğa fotoğrafçılığı yapan Ferzender Coşar, bölgedeki iklimsel değişikliğin en büyük tanıklarından biri.
Coşar, bu yıl göç dalgasının erken başladığını ifade ederek bunun sebebinin ise akarsulardaki su seviyesinin düşük olmasından kaynaklı olduğuna dikkat çekti.
Bu sene her sene balık yasağı 15 Nisan'dan başlıyor. 15 Temmuz'da bitiyor. Bu sene balık bir hafta erken geldi. Geçen sene 13 Mayıs'tan gelen balık bu sene 6 Mayıs'ta balık gelmeye başladı. Ben bunu şuna bağlıyorum. Suyun debisi düşük olduğu için, suyun sıcaklığı fazla olduğu için balık kendini erken tatlı çaya vurdu. Yani tatlı çaya vurmasının sebebi yumurtayı bırakıp da belli bir süre sonra tekrar Van Gölü'ne geri dönmesidir. Şu anda gördüğünüz gibi suyun debisi yine düşük. Balık her sene uçan balık derdi herkes toplum tarafında. Maalesef bu sefer bu sene suyun debisi çok düşük olduğu için balık kendini atacak bir su yok ki atlamış gibi görünsün. Evet. Suyun altında yüzerek buradan Murgedi'ye 10 kilometre gidiyor. 10 kilometre gittiği sürece yumurtasını bırakıyor, geri dönüyor. Belli bir süre geri dönüyor. Şu anda 10 kilometre Deli Çayı boydan boya balık yumurtasıyla tıklım tıklım dolu doludur. Benim tek tereddütüm, korktuğum nokta şuydu. Eğer herhangi bir yağmur yağmasa bundan sonra veya balık göçü devam ederse, balık da çok aşırı yoğunlaşırsa, suyun içindeki oksijen oranı düşerse balık ölümü çok yüksek oranda olur. Bunun önüne geçebilmek için Van'da 100. Su Ürünleri Hocası Mustafa Akkoç'la devamlı sürekli irtibat için halindeyiz. Kaymakam Bey'ine, yetkililerine gereken bilgi veriyorlar. Su azaldığı zaman suyun debisini yükseltmek için suyu bırakıyorlar. Bu da tedbiri mahiyette çok güzel bir şeydir. Temenni ederim ki bu böyle devam eder. Böyle devam ederse de balık sağlıklı bir şekilde göçünü tamamlar, Van Gölü'ne geri döner. Göç süresince çeşitli belgeseller, çeşitli fotoğrafçılar, uluslararası, ülke dahilinde yerli ve yabancı turistler, binlerce turist gelip Erciş'in, Van Gölü'nün tanıtımını fotoğraf çekerek sosyal medyalarda paylaşıp dünyaya yayıyorlar. Bu da bizim için çok güzel bir olgudur. Temenni ederiz. Balığın yaşamı böyle devam eder. Küresel ısınma bile devam ederse yıllar sonra bu kadar şanslı olmayabiliriz.
Profesör Doktor Esin Eskitaşçıoğlu, 100. Yıl Üniversitesi'nde öğretim üyesiyim.
Öncelikle burası doğa harikası bir yer. Yani çok güzeldi diyelim, öyle bir cümle kurayım. Geçmiş yıllarda su seviyesi daha yüksek olduğu için balık oranı çok yüksekti ve şu suyun üstü hemen hemen simsiyahtı, çok fazla vardı. Bu yıl mevsimi olmasına rağmen, balık göçünün mevsimi olmasına rağmen 3-5 tane var, çok az. Biraz daha ilerilere doğru gidince biraz artsa bile gene çok az. Bu çevre kirliliğinden olabilir. Tam olarak uzman değilim bu konuda ama dediğim gibi su seviyesinin, barajların yapılması veya daha başka sulama amaçlı tatlı suların kullanılması sebebiyle su seviyesi çok düşmüş. Geçen yıla göre bayağı düşmüş. Öyle olunca da tabii ki balıkların sayısı azalmış. Bu Türkiye'de, hatta dünyada bile bu kadar yükseğe sıçrayabilen balık, ebatına göre tabii ki söylüyorum, bulunmamakta. Çok doğa harikası bir cennet köşe burası. Maalesef kıymetini bilmiyoruz. Buna bir çözüm bulunması lazım.
Akarsular korunmazsa ki mücadelemiz vardı. Ben her zaman şunu demişim ve bunu bir toplantıda da böyle söylemiştim. Allah dünyayı yarattıktan sonra aldı eline, dedi ki buna bir imar planı çıkaralım. Şurası dedi olsun çöl, şurası olsun işte buzul, burası olsun orman, burası olsun deniz dedi, bir imar çıkardı. Yer altında sularımız var, yer üstünde sularımız var. Ona göre de siz insanlar ona göre bir yerleşim yapın, ona göre tarım yapın, ona göre hayatınızı idame edin. Biz ne yaptık? Allah'ın çizdiği bu imar planı beğenmedik. Çünkü biz haşa Allah'tan daha iyi biliyoruz. Ne yaptık? Yok canım, Allah bilmemiş de biz buradan suyu işte barajı yapalım. DSİ bu konuda çok sabıkalı bir kurumdur bana göre. Çünkü akarsuların önüne, o köprülerin önüne menfezler yaparak inci kefalın göçünü, hatta benim belgelerde var. 2002-2003 doğumlu inci kefalın 4'te 3'ü otomatikmen öldü diyor.
Dünyanın başka hiçbir yerinde bulunmayan inci kefal balığı, gölün diğer tatlı su ve deniz balıkları için uygun olmayan tuzlu ve karbonatlı sularında yaşar. Her yılın Mayıs ve Haziran aylarında somon balığı gibi havada uçarak yumurta bırakmak için gölün kollarından yukarı doğru hareket eder. İnci kefal balığının neslini sürdürebilmesi için 100. Yıl Üniversitesi ve Doğa Gözcüleri Derneği 1997 yılından beri bir koruma strateji geliştirmektedir.
Hükümetin üreme mevsiminde balık avlamayı yasaklamasına rağmen bu tür balıkçılık büyük bir iş haline geldi. 1960'larda yılda 600 ton balık toplanabiliyorken bu sayı 15.000 ton civarında seyrediyor. İnci kefal balığının 1994 yılında IUCN'in kırmızı listesinde tehlike altında olarak kabul ediliyordu. Ancak 2014 yılından bugüne kadar devam eden çevresel, iklimsel ve maden tehditleri balık sayısının belirtilen rakamların altına düşürdü.